Merhaba, bugün sizlere Çevreci Kral Kurbağa adlı kitabı okuyacağım. Yazar ve resimleyen Aysun Berktay Öymen. Suların bolca aktığı, üzerinde yeşil sazların, çimenlerin, uçsuz bucaksız vadilerin olduğu bir yer düşünün. İşte bu vadiyi, suları ve bitkileri korumakta olan bir kurbağa varmış. Bu kurbağa, kurbağaların kralıymış. Kral kurbağa halkına hep iyi, doğru ve güzel olan şeyleri öğretmiş. Küçük kurbağalara her zaman doğayı korumaları gerektiğini, mavi gökyüzü ve su kaynakları olmadan hayatta kalamayacaklarını, binlerce yumurta iken sırasıyla nasıl iri baş ve sonra kurbağaya dönüştüklerini anlatmış. Fakat o vadide sadece kurbağalar değil, daha bir sürü hayvan yaşıyormuş. Kral kurbağa yeşil yeşil düşünmüş. Ormandaki hayvan arkadaşlarına doğayı ve çevreyi korumayı nasıl anlatacakmış? Bırak! Aklına güzel bir fikir gelmiş. En güzel çevre yarışması yapmalı diye vraklamış. Çevresi için en faydalı çalışmayı yapana bir ödül vermeliyiz diye düşünmüş. Ormandaki kuşlar tilki, tavşan, kirpi, köstebek, dağ keçisi, yani isteyen her hayvan bu yarışmaya katılabilecekmiş. Kral kurbağa arkadaşları ile toplanmış, ağaç kurbağaları en güzel çevre yarışması yazan afişleri herkesin görebileceği ağaçlara asmışlar. Ödül olarak kazanan yarışmacıya kışlık erzak paketi vermeye karar vermişler. Paketi mavi kurdelelerle süslemişler. Gak! Vadideki ormandaki hayvanlar toplanmışlar. Tavşan havucun üzerine çıkıp ne yapmalıyım diye düşünmüş. Dağ keçisi bu yarışmaya katılmalıyım diye söylenmiş. Karga da ben de ben de yarışmaya katılmalıyım diye gağaklamış.
Kral kurbağa oturduğu koltuktan arkadaşları ile birlikte yarışmaya katılanları uzaktan izliyor. Acele edin diyerek rak rak diye bağırıyormuş. Günler, haftalar geçmiş. Yarışma günü gelmiş. Kral kurbağa yarışma jürisinin başkanı olarak yerine oturmuş. Arkadaşları bir yeşil kurbağa, bir de kırmızı kurbağa, onlar da kralın yanında yerlerini almışlar. Rak, acele edin, rak. Yarışmaya katılanlar önce yaptıkları çalışmaları anlatacaklar, sonra jüri üyeleri yarışmacıların yaptığı işleri görecek ve puan verecekmiş. İlk olarak dağ keçisi çıkmış ortaya. Dağ keçisi yeni sürgünleri yemiyorum artık sayın jüri üyeleri. Hatta ağacın yanlarındaki sürgünleri saksılara dikiyor, yağmurda suluyor, büyümelerini sağlıyorum. Jüri üyeleri keçinin ormanda yaptığı işleri görüp keçiye teşekkür etmişler. Dağ keçisinin arkasından tavşan sıraya girmiş bile. Heyecanla yerinde zıplamış. O da otçul bir kemirgen olduğundan kırlarda otları bir çim biçme makinesi gibi biçer geçermiş. Tavşan, artık ihtiyacımdan fazlasını yemiyorum demiş jüri üyelerine. Komşu tarlanın ekili havuç tarlasına bile dokunmuyorum. Kendi havucumu kendim dikiyorum. Tavşanın yaptığı işler çok hoşuna gitmiş jüri üyelerinin. Kirpi yuvarlana yuvarlana çıkmış ortaya. Ben günlerdir insanların piknik yaptığı kırlık yerlerde gezindim. Dikenlerimle öyle çok kağıt çöpü topladım ki görünce inanamayacaksınız demiş. Jüri üyeleri önce kirpinin dikenlerinde hala takılı olan kağıtları, sonra da ormandaki dağ gibi kağıt çöpünü görmüş.
Hayretle gözlerine inanamamışlar. Kirpinin çalışkanlığına hayran kalmışlar. Gak gak. Karga uçarak gelmiş jüri üyelerinin karşısına. Ah, cevizlere dayanamıyorum. Öyle lezzetli ki toprağa sakladığım cevizlerden birçok ceviz ağacı yeşerdi. Ormanda yaşasın, benim de katkım oluyor doğaya diye gak gak diye gaklamış. Jüri üyeleri ne kadar akıllıca deyip iç geçirmişler. Arka sıralardan tilki öne doğru gelmiş. Yavru ördekleri ve yumurtaları artık yemiyorum demiş. Mahcup mahcup çevremdeki kuşların, ördeklerin çoğalmasını istiyorum. Sırtında oturan ördeği göstermiş. Sırtında oturan ördeği göstermiş. Bakın ördekler artık beni dostları olarak görüyorlar. Bu sevgi dolu tilki jüri üyelerini pek etkilemiş. Toprakta bir kabarma olmuş. Ardından siyah kadife tüylü bir hayvancık çıkmış ortaya. Bu köstebekmiş. Köstebek gelin bakalım demiş. Jüri üyelerine toprağı dikim mevsimine hazırlıyorum. Bol bol kabartıyorum. Toprak havalanıyor ve böylece daha verimli hale geliyor. Bu işi yaparken bitkilerin köklerine de dikkat ediyorum demiş. Jüri üyeleri köstebeğin yaptıklarını görünce "Oo, ne akıllıca bir fikir" diye memnuniyetlerini bildirmişler. Jüri üyeleri etraflarına bakınmışlar. Yarışmaya katılacak başka hayvan göremeyince yarışma birincisini seçmek için toplanmaya karar vermişler. Tam son karar vereceklermiş ki ince zayıf bir ses duymuşlar. Uzaktan bu ben de çevremiz için bir şeyler yaptım diyen karıncadan başkası değilmiş.
Karınca jüri üyelerine dünyamızın için, çevremizin için yaptıklarıma bakar mısınız lütfen demiş. Jüri üyeleri toprağın altındaki yuvasına davet etmiş. Karıncanın toprak altındaki yuvasına girmek için minik kırmızı kurbağayı görevlendirmişler. Minik kırmızı kurbağa yuvada gördükleri karşısında gözlerine inanamamış. Düzenli ve muntazam bir şekilde istiflenmiş tohumları yuvada pırıl pırıl parlıyormuş. İçlerinde her çeşit tohum varmış. Arpa, buğday, yulaf, çiçek tohumları, mısır çeşitli meyve çekirdekleri. Kırmızı kurbağa bu işin nasıl başardığını sormuş karıncaya. O da sadece çalışmak, çok çalışmak demiş. Kırmızı kurbağa karıncanın tohum hazinesini kral kurbağa ve yarışmacılara anlatmış. Kral kurbağa öhö öhö diyerek başlamış söze. Dünyamızda bir gün gelip kıtlık baş gösterdiğinde tüm bitkiler yok olduğunda karıncanın biriktirdiği tohumlar dünyamızda tekrar yeşerecek. Kral kurbağa en güzel çevre yarışması ödülünü çalışkan karıncaya vermiş. Sonra da yanındaki minik yavrusuna işte bu gerçek bir masal demiş. Karınca kendi kutlayan arkadaşlarıyla ödülünü paylaşmış ve çevreleri için her zaman çalışmaya devam etmişler. Yazar.